Efendim merhabalar, ben yine Zeki Şahin sizlerle birlikte bugün önemli bir konu veya konuları e, paylaşacağız. Sizlere önemli bilgiler vermeye çalışacağım. Önemli bilgiler neler? İzin yolu meselesi zaten en önemli konumuz şu anda o. Bu hafta yani bugünden itibaren Federal Almanya'da e, işte Kuzey Ren-Vestfalya, Berlin ve Hamburg eyaletleri tatile çıktı. Alınan bilgilere göre Almanların yüzde elli birinin evde kalacağı, hiçbir yere gitmeyeceği söyleniyor ama Avrupalı Türkler bu söylenenlerin dışında. Yani onlar zaten sılah-ı rahim, yani memlekete gitmek, sevdiklerini görmek, efendim hasret gidermek için yollara çıkacaklar. Yollara çıkmaları da normal. Ee, uzun e, bir sıkıntı yaşadık hepimiz. İşte evde kalmalar, efendim ne bileyim e, karantinada kalmalar, alışverişlerde işte sıralar falan filan, insan bayağı bir bunaldı ve bu bir yıllık da bir çalışma döneminin ardından en azından ülkemize gidelim, orada sevdiklerimizle bir araya gelelim, doğduğumuz, atalarımızın doğduğu topraklarda hasret giderelim diye yola çıkma niyetiyle efendim hazırlıklara başladılar. Şimdi tabii biz yol güzergahı konusunda sizlere önemli bilgiler vermeye çalıştık Kanal Avrupa olarak. Biliyorsunuz iki tane ayrı ekibimiz iki ayrı güzel, güzergahtan ülkeye gittiler araçlarıyla ve daha sonra e, oralardan geri dönmeye başladılar. İşte onlardan bir tanesi Ali Osman Yayla ve ekibi dün akşam döndü ve döner dönmez de İzin Yolu programına konuk oldular. Orada yolda yaşadıklarını, ülkelerde e, dikkat edilmesi gereken konular hakkında da bilgiler verdiler bizlere. Yani sizlere. Kanal Avrupa ekranlarından bunu zaten yapıyoruz. Ayın on beşine kadar, Temmuz'un on beşine kadar da bu devam edecek ama bitmeyecek. E, Geri dönüş serüveni var bu işin. Onları da anlatmaya başlayacağız size. Orada belki de Kapıkule'de bizleri görürseniz karşınızda canlı yayın yaparken şaşırmayın. Yani sizi karşılıyor olabiliriz. Bu sürprizimiz de var sizlere. Efendim şimdi arkadaşlarımız geldiler. Tabii e, bu sanal medya biliyorsunuz kontrolsüz bir medya ve kirli bilgilerin dolaştığı, işte ağzı olanın konuştuğu bir medya. Hani bilgisi olan da konuşuyor, olmayan da konuşuyor ama konuştuktan sonra da söylediği yalana bu kar topu gibi, bumerang gibi tekrar geri geliyor. O söylediği yalana kendisi de inanıyor. Yani o bilgilere. Şimdi birinci bilgi şu. Hani deniyor ya, Türkiye'den gelen testler efendim e, Almanya'da tanınmıyor. E, Evet, doğru. İlk başta öyleydi. Her zaman da söylüyoruz. Ee, daha sonra Robert Koch Enstitüsü ve Almanya Sağlık Bakanlığı yapmış olduğu açıklamada Türkiye'den alınan Covid on dokuz testlerinin Almanya'da tanınacağını açıkladılar. Yani devletin e, resmi bir kurumunun yapmış olduğu bir açıklama. Yani bu açıklamaya kimse hayır biz tanımıyoruz deme şansı yok. Alman hükümeti, Alman devleti tanıyorsa onun kurumları ve o ülkede yaşayanlar ve birimler de bunu tanımak zorundalar. İşin doğrusu bu. Şimdi bazı iş yerleri vatandaşlarımıza e, bazı formlar imzalatıyorlarmış. Yani riskli bölgelere giderseniz, karantinaya girerseniz iş hakkınızı kaybedebilirsiniz, tazminat ödeyebilirsiniz gibi tabii böyle mantıklı ama e, biraz da siyasi kokan bazı durumlar ve konumlar var. Tabii biz bu konuyla ilgili e, araştırmalar, araştırmaları devamlı yapıyoruz ama bu araştırmaların bir de hukuki yönü, hukuki boyutu var. İşte bu konuyla ilgili de çok değerli e, avukatlarımızdan e, birisi bu akşam Kanal Avrupa Ana Haberler'de konuyla ilgili gerçekten önemli bilgiler bizlere verecek. O yüzden e, on yedi otuzdaki Kanal Avrupa Ana Haberleri bir kere e, kenara yazın ve kaçırmayın. Oradan önemli bilgileri sizlerle paylaşacağız. Türkiye'den Covid on dokuz testi alarak Almanya'ya gelen, yani kırk sekiz saat içerisinde gelen bir vatandaşımız Almanya'da karantinaya alınır mı alınmaz mı? Yasa şöyle diyor, karar şöyle diyor. kırk sekiz saat içerisinde alırsanız karantinaya girmezsiniz. Eğer karantinaya girmezseniz zaten e, o zaman karantinalık bir durumunuz da yok, işinize de devam edersiniz. Bu, yani bu benim mantığımla söylediğim bir şey. Yani mantıken açıkladığım bir olay. Tabii bu mantık açıklamasını hukuki yönden ele almak lazım. Hukuk yönden kim bakalım, e, hukukçularımız bu konuda neler söyleyecek? Yasalara aykırı mı? Yoksa e, yasalar çerçevesi içerisinde geçerli mi? Bu konuyu gerçekten bu akşam sizlere e, Kanal Avrupa Ana Haberler'de paylaşacağız. Efendim ikinci durum, e, çok önemli bu. Mutlaka seyredin. İkinci durum yok işte Slovakya'da da e, test istiyorlarmış. Slovakya'da da e, Covid on dokuz testi Türkiye'den dönerken sizden soruluyormuş gibi yine böyle e, mesnetsiz e, yazılar ve açıklamalar var. Şimdi doğru, eğer Slovenya'da, Slovakya bir ismi de Slovakya'da yaşıyor iseniz eğer, orada ikamet ediyorsanız aynı Almanya'nın istediği o Covid on dokuz belgesini de oraya sunmak zorundasınız. Bu doğru. Yani bunun bir yanlışlığı yok. Ama vatandaşlarımız onu şöyle anlamışlar. Sanki biz oradan transit geçerken Covid on dokuz testi olmadan o ülkeden geçemeyiz. Yok öyle bir şey. Orada zaten bize öyle bir şey sor. Transit geçiyoruz yani. Sonuçta transit geçeceğiz ve Avrupa Birliği ülkelerine devam edeceğiz. O yüzden de bu söylenenler doğru değil. Onu bir kenara koyun. Slovakya'da yaşıyorsanız, orada ikametiniz varsa göstermek zorundasınız. Doğru.
Göstermezseniz ne olur? on dört gün karantina olur. Şimdi bir de şunu söylüyorlar. Evet, Türkiye'ye gittik. Biz Türkiye'de efendim dönmeden önce biliyorsunuz havaalanlarında iki saat içerisinde yapılacak olan testler var. Sayın Bakanımızın açıkladığı, yani bu yedinci ayın birinden itibaren geçerli olmak üzere oralarda büyük havaalanlarında ve diğer havaalanlarında da bu işlemler yapılacak. İki saat önce gidiyorsunuz, testinizi yapıyorsunuz, on beş euro ödüyorsunuz ki ödeyelim yani. Avusturya'ya indiğinizde eğer testiniz yoksa yüz doksan euro ödüyorsunuz Avusturya'da ve testinizi alıyorsunuz. Aradaki farkı siz düşünün. yüz doksan euro nerede? on beş euro nerede? Ve Covid on dokuz testini alıp buraya geliyorsunuz. Buradaki e, sağlık dairelerine, Gesundheitsamtlarına kendiniz kendinizi bildiriyorsunuz. Bildirmek de zorundasınız. O yüzden de bu belgeyi aldıktan sonra buraya geldiğinizde bu işlemi yapın. Kimse size havaalanında şurada burada o testi sormuyor. Bu yükümlülük size ait. Hukuken siz kendiniz bunu bildirmek zorundasınız. Velev ki bildirmediniz, ne olur o zaman? Bunun cezai işlemleri var. Hem e, parasal açıdan hem hukuki açıdan. O yüzden de dikkat etmek lazım. Hala biz geldik işte evimize yerleştik, hiç kimse bir şey sormadı diyenler e, yanlış yapıyor, yanılıyor, kendilerini bildirmek zorundalar. Şimdi madalyonun diğer tarafı, yani Türkiye'de test oldunuz. E, testiniz pozitif çıktı. Zaten bu ülkeye gelemezsiniz. Türkiye sizi bırakmıyor. Tedavi süreciniz orada tamamlanıyor. Orada karantinada e, tedavi ediliyorsunuz ve iyileştikten sonra da bu ülkeye geliyorsunuz. Yani yaşadığınız ülkeye geliyorsunuz. Almanya'ya geliyorsunuz veya Hollanda'ya geliyorsunuz veya işte Fransa'ya, artık nereye gidecekseniz oralara gidiyorsunuz. Kimse kimsenin seyahat etme özgürlüğünü kısıtlayamaz. Yani uluslararası hukuka da, insan haklarına da aykırı bir durum. Sadece tavsiye ediyor. Tavsiye, tavsiye kararında. Ee, eyaletlerin bazı yerlerinde vatandaşlarımız telefon açıyorlarmış e, sağlık birimleri dairelerine. Oralarda işte bu yok, böyle bir şey yok, tanımıyor Türkiye'den e, Covid testini biz tanımıyoruz diyorlarmış. Yalan. Oradan yazılı isteyin. Yazılı istediğiniz zaman bu belgeleri size yazılı olarak gönderdiklerinde Federal Sağlık Bakanlığı'nın sayfasında olan ve içerisinde Türkiye'nin de bulunduğu listeler içerisinde bulunan o yasayı, metni, yazıyı size göndermek zorundalar. Yani yazılı alın. Elinizde yazılı belgeniz olsun. Bakın ben aldım. E, elimde belgem var. Öyle hareket edin. İçin, en azından kalbiniz mutmain olsun. Oradaki memurların bilip e, bu konuyu bilmemesi de gayet normal. Bilmiyorlardır da. E, hani Türkiye'de Sosyal Güvenlik Kurumu ile ilgili e, merkezin haricinde diğer illerde bazı sorular sorduğunuz zaman oradaki memurların bilmemesi gibi bir şey bu. Ama bu federal hükümetin almış olduğu bir karar. O yüzden de e, yazılı isteyin ve size yazılı göndersinler. Kalbiniz, e, gönlünüz rahat olsun. Rahatça ülkenize gidin, sevdiklerinize kavuşun ve tatilinizi yapın, gelin.
Slovakya'da, efendim diğer adıyla Slovenya'da, Hırvatistan'da, Sırbistan'da, Bulgaristan'da, Macaristan'da, Avusturya'da herhangi bir sıkıntı yok. Yol güzergahında, Romanya'da herhangi bir sıkıntı yok. Oralardan gidip rahatça gelebiliyorsunuz. Ancak sıkıntı ne zaman başlayacak? Sıkıntı herkes birden yola çıktığında yollarda, gümrüklerde tabii tıkanmalar olacak. Dün akşamdan başlamışlar herhalde. Dün akşam arkadaşlar bildirdiler. Onlar da, oradaki görüntüleri falan gördük. E, gümrüklerde kuyruklar oluşmaya başlamış. Sizden e, tavsiyemiz, ricamız şu. E, programlarda bunu söylüyoruz. İlk defa buradan söylüyorum. Şu pasaportunuzla birlikte oturum kartlarını veriyorsunuz ya gişelere. Kontrol yapıyorlar ya. İşte oraya o pasaportunuzla birlikte oturum kartlarınızı verdiğinizde evrakları geri alırken lütfen o kartlarınızı almayı da unutmayın, ihmal etmeyin. Eğer o oturum kartlarınız yoksa başka bir ülkeye de ondan sonra geçme şansınız sıfır. Çünkü oturum kartınız yok ve e, normal pasaportunuz üzerinde de normal Türkiye vatandaşı bilgileriniz var. E, başınıza büyük sıkıntılar gelebilir. E, buna dikkat etmeniz lazım. Yani e, ne derler efendim, e, Midyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmayın. Yani bir tatil yapacağız, hasret gidereceğiz derken e, büyük sıkıntılar içerisine düşmeyin. Mutlaka çok önemli. O kartlarınızı, oturum kartlarınızı kontrolden sonra size verilirken tek tek kontrol edin, alın. Yere düşebilir, memur unutmuş olabilir, her şey olabilir. O yüzden de o kartlar çok önemli. Uçuşlar devam ediyor, herhangi bir sıkıntı yok. Sunexpress devam ediyor. Efendim Türk Hava Yolları devam ediyor. İşte Corendon devam ediyor. Pegasus devam ediyor. Hatta Onur Air'in de bu efendim kervanın içerisine katılacağını duydum. Yani uçuşlarda bir sıkıntı yok. Gidip gelmelerde bir sıkıntı yok. O yüzden de memlekete rahat bir şekilde gidenler, uçak hava yoluyla gidenler bilhassa havaalanlarından alacakları e, o Covid on dokuz testiyle e, yaşadıkları ülkelere tekrar gelebilecekler efendim. E, şimdilik bu kadar vereceğim bilgiler. E, ama bu akşam ana haberlerde mutlaka ve mutlaka avukatımız bize bağlanacak. E, ve bu iş yerlerinin burada çalışan insanlara doldurdukları o formla ilgili, belgelerle ilgili bize bilgiler verecek. Ne kadar yasal bunlar, ne kadar hukuki, ne kadar insan haklarına dayalı, e, bunları tek tek bize anlatacak. Biz de ona göre kendimiz e, bunun e, gerçekliğini göreceğiz. Şimdi Sinan Karadeniz kardeşimiz diyor ki Zeki abi Türkiye'yi bu listeden çıkarsınlar, başka yolu yok. E, zaten elli tane e, ülkeyle ilgili karar alacaklar. Büyük bir ihtimalle çıkarmaları da lazım. Çünkü şu anda e, Fransa'dan sert tepkiler gelmeye başladı.
İngiltere zaten e, izin verdi. Hollanda direniyor. E, Sayın Büyükelçimiz de dün akşam e, ana haberlere bağlanmıştık. O bize bu bilgileri verdi. E, Almanya özellikle direniyor. Almanya'nın yaptığı zaten siyasi bir oyun, siyasi bir hareket. Yani Türkiye'nin şu anda Covid on dokuz döneminde dahi kendi vatanının bölünmezliğiyle ilgili yapmış olduğu operasyonlar, efendim İslam dünyasıyla ilgili olan çalışmaları ve Türkiye'nin orada büyük bir güç olmaya başlaması tabii ki insanları korona gölgesinde bile rahatsız ediyor. Ve Türkiye'nin e, ne türlü sıkıştırabiliriz, hangi yönlerden sıkıştırabiliriz, bunların hesapları yapıyor. İşte turizm de onlardan bir tanesi. Çünkü Türkiye turizm ülkesi. Yatırımlarını o yöne yapmış. Yatırımcılarımız efendim e, o güzel sahillerimize önemli güzel tesisler açmışlar. Gitmesinler. Efendim Türkiye e, bu dönemde biraz daha sıkışsın, bize bağımlı olsun gibi ayak oyunları bunlar. Bunu efendim Sağır Sultan da biliyor. Herkes de görüyor zaten. Ama bu işler aşılacak. Aşılması için de zaten Türkiye'nin, Türk Devleti'nin yapmış olduğu en önemli girişimlerden bir tanesi Avrupalı Türklerin Türkiye'ye gidişlerine efendim imkan sağlamak, en iyi şekilde imkan sağlamak. İşte bunu da görüyoruz işte Zafer Sırakaya milletvekilimizin çalışmalarını, Yurtdışı Dış Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Sayın Abdullah Eren'in yapmış olduğu çalışmaları. Eğer turist gelmiyorsa Avrupalı Türkler zaten var. beş milyon altı milyon üzerinde vatandaşımız var. O tesisleri onlar e, her halükarda zaten doldururlar. Para dersen onlarda var. Yani bir paket uçuşu ile gelmiyorlar. Aileleriyle birlikte geliyorlar. Ceplerinde paraları var. İşte Avrupa, Almanya, bu paralar Avrupa'da kalsın, kimse gitmesin, bizim buradaki turizmimiz gelişsin açısından bunları yapıyorlar. Bu akşam önemli haberlerimiz var. E, mutlaka ve mutlaka seyredin. Avukatımız da bizlere bu konuda önemli bilgiler verecek efendim. E, şimdilik günlük yapmış olduğum videolarımdan bir tanesi bu ama her gün size önemli haberler, gelişmeleri vermeye devam edeceğim ama tek şartım var. Biliyorsunuz benim sanal medyamda yaklaşık sekiz on bin kişi var. Efendim arkadaşlarımız uyuyor mu bilmiyorum. Ya biz yıllardan beri sizlere bu konuyla ilgili bilgi veriyoruz. Gerçek bilgileri, resmi bilgileri ve işin uzmanlarından veriyoruz. Ee, doğru bilgilere ulaşmak istiyorsanız Zeki Şahin'in YouTube sayfasına abone olacaksınız ve beğeneceksiniz. Bu kadar basit. Yani bu cebinizden hiçbir şey çıkmıyor, korkmayın. Yani sizden para falan ücret almıyoruz. Ee, o konuda müsterih olabilirsiniz. Sadece beğeneceksiniz. İşte abone sayımızı yükselteceksiniz. Benim için, benim sizler için yaptığım bu, sizlerden de istediğim bu. Yani bunu mutlaka e, yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Sadece YouTube'a girip bir abone ol düğmesine basacaksınız. Efendim e, şimdi videom biraz on beş dakika oldu. Her zamankinden biraz fazla oldu. Olsun. E, diğer videoları biraz daha kısa yapar. Daha iyi bilgiler, daha böyle net bilgiler sizlerle paylaşmaya çalışırım. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi seviyoruz. E, yola çıkanlar için Allah yolunuzu açık etsin.